Ev sahibi cinsiyeti hakkında fikir sahibi oluyor. Kendine çeki düzen verip kapıyı öyle açıyor. Kapılardaki bir diğer ayrıntı ise bakın kapılarda böyle gezerken dikkatini çekecek. Sarkıtılmış zincirler ya da iplikler. Bazısı var ki sıkı sıkı bağlanmış, düğümlenmiş ya da hafif dolanmış iplikler ya da zincirler göreceksiniz. Boşuna değildir, bir amacı vardır. Aslında bir mesajdır. Yani eskiden WhatsApp grupları yoktu. Yani telefon yoktu. Nasıl iletişim sağlıyorlardı? Şimdi efendim eğer ki bu şekilde sarkıtılmış bir şekilde görüyorsanız ev sahibinin evde olduğu anlamını taşır. Ama diyelim ki bunu almış ve şöyle hafif bir şekilde dolamış bırakmış. Gelen kişiye diyor ki ben yakın bir yere gittim, hemen geleceğim diyor. Yani bekle beni, geleceğim diyor. Ama artık bunu sıkı sıkıya düğümledi, bağladıysa ben uzak bir yere gittim, daha da gelmeyeceğim, beni boşuna bekleme.